Evli misiniz?
Evet, görmüyor musun?
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir peki?
Onu bilemeyeceğim işte.
Onu bilemeyeceğim.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Ya iyi geçinmek.
İyi iyi geçinmek.
İyi geçineceksin. Ya sen ve ona saygı duyman lazım.
Ee,
Peki bir evlilikte erkek olmanın en zor yanı nedir?
Ee, çalışmak. Çalışacaksın ki emeğin karşılığını alacaksın.
doğru. Tabii.
Öyle.
Kadın olmanın en zor yanı nedir peki?
Güzel. Kadın mı güzel bak güzel.
Kadın olmanın şeysi hayatı sıkı sıkı sarılmak. Ben bunu derim.
Peki eşinize ne söylemek isterdiniz burada?
Ya mutluyum yani. Ya mutlu bir evliliğim var. Başka bir şey diyemem ben.
He.
Peki yeni evlenecek gençlere ne tavsiye verirsiniz?
Allah mesut bahtiyar eylesin.
Bak
Peki sizler ne tavsiye verirsiniz?
ben de öyle diyeyim. Bak diyoruz.
Eşinize ne söylemek istersiniz peki burada?
Mutluluk dilerik.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi şu anda bir karar veremedik ya.
Hangi isimler konusunda kararsızsınız peki? Zekeriya Bey mi, Mustafa Bey mi, Recep Bey mi, Ayşe Hanım mı?
Vallahi üçü arasında kararsızlık ya Recep.
Hangi üçü?
Recep, Mustafa Bey, Zekeriya Bey.
Peki e, yeni seçilecek belediye başkanından beklentileriniz neler size? Sizin?
Vallahi İncesu'yu kalkındırması, ihtiyacı olan sahiplerine ihtiyaç yardım etmesi.
Ne yapmalı ki siz ona oy veresiniz peki?
Vallahi gençlere önünü açması lazım ya.
İş istihdamı konusunda mı, sosyal faaliyetler konusunda mı?
Hı hı. İş, sosyal. Gençler umutsuz. Biraz umut vermesi lazım ya.
Peki şu an hangisine yakınsınız en çok?
Vallahi şu anda AK Parti'ye yakınık yani.
Peki İncesu'da bir şikayetiniz var mı başka?
Öyle bir şeyimiz yok ya fazla.
Peki emek e, as, asgari ücretlere verilen tutar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tutar zayıf ya.
Hayır.
Zayıf.
Peki teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Hiçbirine.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kusum kullanmayacağım.
Neden pek kullanmayacaksınız?
Kullanmayacağım. Kusum hepsine de ya.
Neden küstünüz?
Neden? Ha ha. Emekli, emekli adamın ne, ne, ne istiyor ki? Ben emekliyim. yirmi dokuz sene oldu emekli olalı. yirmi, yirmi beş sene çalışmışım. Aldığım daha on lira. Ne şey diyeceğim? Hiçbirine de küsüm.
İncesu'da ve Büyükşehir Belediyesi'ne oy kullanmayı düşünmüyorsunuz.
Hiçbirine düşünmüyorum.
Peki emekli maaşı size göre en az ne kadar olmalıydı?
O, o ya normal geçinecek şartta olsun ya. Ben pazara gidip de pazardan iki kilo portakaldan dört kilo mandalina almaya, iki kilo patates almaya üç yüz, dört yüz, beş yüz lira verirsen bir pazara gitmeye, pazara git şöyle bir tane bak. Eğer beş yüzden aşağı çıkabilirsen normal doldur.
Yok yani.
Peki en son ne zaman et ürünü aldınız ve et ürünlerinin fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aman kadaların alayım daha hiç kurbandan bu yana bir gram et almış değilim. Nasıl olur? dört yüz lira, dört yüz elli lira, en aşağısı üç yüz elli lira. Ayrı etmişler parça parça. Daha ne, daha ne söyleyeyim?
Peki, sağ olun, teşekkür ederim. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
Cumhur İttifakı'na mı?
Ya AK Parti, Tayyip'e.
Peki açıklanan yeni emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Verilen zamdan memnun musunuz?
Allah, Allah razı olsun. Ne bileyim, zamdan memnun değilik.
Ne kadar olmalıydı size göre en az peki?
Vallahi bizim hiç maaşımız olmadığı için bilmiyorum.
Peki en son ne zaman et ürünü aldınız ve fiyatlar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Et hiç almak. Hiç et almak.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben mi?
Evet.
Devlete, millete kim hizmet ediyorsa ona oy veririm ben.
Aklınızda biri var mı şu anda?
E?
Aklınızda biri var mı şu anda?
Ben şimdi şöyle bir şey, siyasete karışmam, ben esnafım. Bak açıkça söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz elli ikiden bu yana doğdum, geliyorum. yetmişte, şey, yetmiş yıllarında yokluklardan, varlıklardan şimdi Türkiye'nin iki bine kadar ne olduğunu iyi bilirim. iki binden sonra da ne olduğunu çok iyi bilirim.
Açıklanan yeni emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Emek, valla şimdi şöyle bir şey, kanaatli olana çok bile, kanaatsiz olana ne kadar ince suyu da verirsen doymaz.
Emeklilere verilen zamdan memnun musunuz?
Onu da yiyelim.
Peki en son ne zaman et ürünü aldınız ve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
E? Et fiyatımı canım isterse maaşıma göre alırım, canım istemezse almam. Bak canım istemezse almam.
Peki
Çünkü niye? Fiyatları ne demek? Param var cebimde alırım, param yoksa almam.
biz anket yapıyoruz da söylemek ister misiniz?
He, neredesiniz siz?
Ha, hangi partiye oy vereceğini söyler misiniz?
Ben mi?
Anket yapıyoruz da o yüzden. Zekeriya Bey mi, Recep Bey mi, Ayşe
Yok onu demem, onu demem. Hadi işiniz rast gelsin.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi arkadaşım onu o bende kalsın, ben kendim e, biliyorum yani kime vereceğim de.
Kime peki? Açıklarsanız biz de yerel anket yapıyoruz da. O yüzden Mustafa Bey mi, Zekeriya Bey mi, Recep Bey mi, Ayşe Hanım mı?
İncos için mi?
Evet.
O bende kalsın.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben mıhtarım, ben mıhtar adayım. Ben konuşmayayım, arkadaş konuşsun.
Ben AK Parti'ye vereceğim.
Cumhur İttifakı'na mı?
Evet.
Peki açık emekliye verilen yeni zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zam az ama iyisini de bulamıyoruz.
Peki ne kadar olmalıydı size göre en az emekli tutarı?
En az on beş olmalıydı. En az.
Peki en son ne zaman et ürünü aldınız ve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eti kurbanı bekliyor.
Peki bu hafta İncesu'da pazarda fiyatlar nasıl buldunuz?
Fiyatlar uçuk. Ama bunu da tutup iktidara bağlayamaz.
Peki teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Partiye mi? Hangi partiye?
Şeye vereceğim. AK Parti'ye.
Cumhur İttifakı'na mı?
He.
Peki İncesu'da bir şikayetiniz var mı?
Partiden mi?
Hayır. Bölgede şikayet ettiğiniz bir durum var mı?
Şikayet etme. Ben de Yukarı Kızılören Ötebatan Mahallesi'ndenim.
Bölgenizde bir şikayetiniz var mı peki?
Var.
Ne peki?
Yollarımızın düzeni yok. Ee, kanalizasyonumuz yok. Bu civarda kanalizasyon olmadık. Kanalizasyon olmadık yer kalmadı. Bizim orada yok. Hangi T V bu?
Metropol Haber.
Metropol Haber. Hoş. Kanalizasyonumuz yok. yirminci asırda.
Peki açıklanan yeni emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Verilen zamdan memnun musunuz?
Köy yerinde bize yetiyor da, dağın başında yetiyor da, şehir yerindekilere Allah yardım ediyor.
Peki en son ne zaman et ürünü aldınız ve et ürünlerinin fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Et ürünleri mi? Kurbandan kurbana. Kurbandan kurbana yerik eti biz. Niye alacaksın eti şimdi? beş yüz lira olmuş etin kilosu.
Geride bıraktığımız son üç dört haftada akaryakıta zam geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Onlar da Ö T V'ye kaldırsınlar. K D V'ye, Ö T V çiftçiyik biz. Kaldırması lazım. Çiftçilik bitti. Çiftçilik işi bitti.
Çift, bir çiftçi olarak beklentileriniz neler peki?
Beklentimiz ne olacak ki? Bu, bu, bu durumda işin sonu, yolun sonu geldi. Yapılmayacak.
Teşekkürler. Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? İncesu ve Büyükşehir'de.
Bellisiz şimdi kara ama parti için vermem de Mustafa abi ilmiye veririm.
Büyükşehir'de hangi parti?
Büyük kararsızım orada.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Cumhur İttifakı'na mı?
Evet.
Emekliye verilen zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu ben emekli değilim, onu bir şey diyemiyorum.
Peki en son ne zaman et ürünü aldınız ve et ürünlerinin fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar her, herkes görüyor. Ben de görüyorum, sen de görüyorsun. Fiyatlar çok pahalı.
Peki İncesu'da bir şikayetiniz var mı?
Var.
Ne gibi memnun olmadığınız ne gibi bir durum var?
Ben Mustafa memnunum. Ben oy Mustafa vereceğim.
Tamam.